Bakalım oluyor, evet. Şuraya gidelim. Abi kondüktörle nasıl yapacağım bunu hiç bilmiyorum ama deneyeceğim bir şeyler. Tamamdır. Şu pezevengi vuralım. Öldün mü ölmedin. Yağmurlu bir gecenin doğuşunda, gecenin doğuşu ne amık. Hah, vurdum. Ama yakınlaşmam lazım daha. Ananı vurdum. Çok güzel tutturuyor bu arada. Hepsini. Hepsini tutturuyorsun dostum. Öldü. Tek başıma birazcık zor olacak ama olsun. O bir snake oil. Aa, Vampire Knight. Abi. Sen buraya nasıl oturdun? Eşek sıpası öl lan. Sen de öl. Bununla başlama bu arada. Kolay can alınıyor Penguen. Kolay can alınıyor çünkü. Çok kolay alınıyor. Ya bir tur oynadıktan sonra alabiliyorsun Penguen. Ya bende de var. Ben almıyorum ama. Bak bug'a sokmuşlar treni pezevenkler. Ya hayır, hassasiyetten dolayı, dolayı eğimim çok kötü. Aynen bug'a soktular treni. Ha. Oldu. Şimdi buradakileri iyice temizleyeyim de. Bir daha Tesla gelince bunlarla uğraşmayayım. Bir de bantları alayım. Tesla'yı daha öldürmedim oha. Abartma. Tesla gelecek daha. A- arkamdaymış pezevenk. Şu bantları alalım. İşe yarıyorlar. yüz on yedi çok iyi lan. Şeyden bayağı gelmiş. Adını unuttuğumun yerinden. Aa, Mansion'dan.
Şuraya çıkıp oradan öldüreceğim Tesla'yı. Tesla'yı e, gelmesi için bak şurayı açmam lazım. Bondları toplayayım ama ilk. Bir de şunu da alayım. Keşke kanını alsaydım. Oha, bu silah ne? Firework gun. Çok havalı, ben bunu alacağım. Şunu da alalım. Firework gun'ım nerede benim? Aha burada. Of, çok çok güzel. Oha. Çok güzel bu arada. Abi diğer bondları almaya hiç uğraşamam bu arada. Ya bir, kalan zaten üç dört tane bond var. Onlara ne uğraşacağım? Şu elektrogun benim hayatımı kurtaracak şey. Şimdi bitireceğim. Şu Tesla'yı kesebilirsem. Her yerimde su oldu ama. Şimdi şurada spamlanacak Tesla. Tarafım var benim arkada. Bunları alabil kullanamıyorum ki. <gasps> Ya vurabilirsem. Hala geliyor pezevenkler. Ananı avradını gelmiş. Tesla öldü. Bu aşırı vuruyor. Elimdeki silah. Ama hatırladığımdan daha hızlı öldü. Ya mermisi sınırdı. Tesla kolaysın. Tesla'nın seksi gücü. <laughs> Tesla nigger oldu. Tesla nigger oldu. Oh oh. Çok iyisin Tesla, devam et. Tesla az daha nigger yapacağız seni. Bom. Ananı avradını. Zombiyi öleceğim şimdi, Tesla'yı ölmeyin.
Ama satmadım. Aa ben içeri gireyim yoksa bunlar beni öldürecek ha. Ben harbiden bunları ölebilirim şu an. <laughs> Ezdim. Yo, gitmeyeceğim. Gidemiyorum bak bu. Abi nasıl girdi bunlar? Abi öleceğim. Abi harbiden öleceğim. Zombi ölürsem aşırı komik olur. Hayır ya. Gidin pezevenkler. Abi. Harbiden öleceğim. Kondüktörün canı niye bu kadar az ya? Bir de elli boğunda alınıyor şerefsiz. Acaba Firework Gun'la bunların kafasına sıksam. Sevdim. Yok, kendime vuramıyorum. Vurabiliyormuşum. <laughs> Neyse kazanabilirim. <laughs> Çok iyi. Kanka ben de nigger oldum. <laughs> Neyse ben kazandım ki oyunu, bana ne. Hayır. Kazanamamışım. Öldüm. Hayır.